Selamünaleyküm. Dünya Uyuşturucu ile Mücadele Federasyonu Genel Başkanı Halit Toprak. Bugün bir kardeşimiz tedaviyle ilgili bizlere müracaat etti. Onunla biraz söyleşimiz olacak. Tabii biz bu çekimi yapmadan önce de kendisiyle biraz sohbet ettik. Maalesef biz her zaman şunu söylemişizdir. Uyuşturucu illeti maalesef Türkiye'de yediden yetmişe yayılmış bir durumda. Biz şunu söylüyoruz, diyoruz ki ahlaki değerler üzerine bir eğitim sistemi getirilmedikçe, bu gençlerimiz gerçekten ahlak üzerine bir eğitimle eğitilmediği sürece uyuşturucu batağından maalesef çıkamayacaklar gibi görünüyor. Burada da bir kardeşimiz var. Biz kendisiyle video çekmeden önce ismini, gerçek ismini söylememesini, isminin Hasan olduğunu bize söyleyecek. Hasan kardeşim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, kaç yaşındasın?
yirmi dört yaşındayım.
Şimdi bu illete nasıl bulaştın? Nerede bulaştın? Kendin mi heves ettin? Arkadaşların mı seni yönlendirdi? Nasıl oldu? Başlangıcı nasıl oldu bu işin?
Arkadaş kurbanıyım valla. Ne, ne, evet.
Arkadaş kurbanı. Yani kendi bulunduğun memleketinde mi yoksa başka bir yere gitmeden?
Mersin'de, Adana'da, Antep'te hep öyle vardı.
Mersin'e niçin gittin?
Çalışma, çalışmaya gidiyordum.
Antep'e niçin gittin?
Çalış.
Çalışmaya gidiyordun.
Adana karpuzlara gidiyordum, Antep'e.
Evet.
Böyle işi öğrenmek için bazı tezgah mezgahlarda çalışıyordum.
Yani bulunduğun ortamdaki arkadaşların içiyordu.
Evet.
Sana da buyur sen de mi iç diyordun? Sen de onları kırmıyor muydun? Böyle mi başladın?
Evet, öyle zaten birlikte alıştın mı sen de kendin arkadaşını da zorluyorsun.
Yani o alışmama devresinden öncesinde arkadaşların tavsiye etti. Sen de başladın. Bu haliyle de yavaş yavaş alıştın. Onu mu söylüyorsun?
Evet.
Peki ne içerek başladın? Yani hangi maddeyi içtin sen?
Esrar içiyordum.
Esrar içiyordunuz.
Evet, sonra hap atıyordum.
Nasıl?
Hap atıyordum sadece.
Hangi hapı?
Ekstazi.
Ekstazi hapını atıyordunuz.
Evet.
Yani siz e, aynı maddeyi sürekli kullanmak değil de değişik değişik maddeler mi kullanıyordunuz?
Evet.
Bunlarla da zamanla alışkanlık oldu.
Evet.
Şu andaki senin rahatsızlığın ne? Yani mesela senin
Ellerim, ellerim hep böyle kas gerilmesi şeyler hep yani çalışan sabahları ayağım ağrıyor. Akşamları mesela kendi kendime sinirlenip elime vuruyorum.
yani vücutta kardeşimizin söylediği vücudunda yanma var, kas gerilmesi var ve e, kemiklerimde büyük bir e, acı hissediyorum diyorsun.
Öyle. Evet.
Bu vesileyle de dayanılmaz bir hal alıyor.
Evet. Omuz omuzlarım hep ağrıyor.
Evet. Omuzlarım falan ağrıyor diyorsun.
Evet.
Peki şimdi sen bu illetten, o arkadaş ortamında, şimdi sen bu illetten kurtulmadan önce arkadaş ortamından kurtulman lazım. Yani sen o arkadaş bitirdin mi o arkadaş ortamını?
Arkadaş ortamım kimse yok. Zaten eskisi, evet, eskisi gibi kimseyle Görüşmüyorum tamam.
Şimdi bizim sana tavsiyemiz şu. Sen telefon numaranı değiştireceksin.
Evet. Telefonum yok zaten.
Telefonun yok. Çok güzel.
Evet.
Sen bir süre telefon kullanma kardeşim.
İki üç ay. Evet.
Mümkün olduğu kadar. O arkadaş ortamına da gitmemeye çalış.
Evet.
Eğer sen kendi rızanla isteyerek tedavide olmak istiyorsan Allah'ın izniyle inşallah tedavi konusunda sana yardımcı oluruz. Ve sen e, bu konuyla ilgili de inşallah rehabilite olur ve bu işten kurtulmuş olursun. Bizim de tek dileğimiz federasyon olarak bu kardeşlerimizin bu illetten kurtulması, rehabilite olmaları ve tekrardan ailelerine, topluma kazandırılması yönünde bizim bir çalışmamız var. Tabii bu illete düşen kardeşlerimizin çoğu ailelerin büyük sorumsuzluğundan kaynaklanıyor.
Evet.
Maddi kaynaklardan kaynaklanıyor. Aile içi şiddetten kaynaklanıyor ve arkadaşlık ortamı. Bana arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim. Bu vesileyle eğer siz sağlam bir elmanın yanına çürük bir elmayı koyarsanız belli bir zaman sonra o elma da çürümüş olur. Seçeceğin arkadaşlar sağlam olacak. yüz tane arkadaşın olacağına bir tane olacak ama illetten, uyuşturucudan, ahlaki değerlerimize zarar veren her türlü oluşumdan uzak duran bir arkadaş ortamın olacak. Bu vesileyle de ailene faydalı olursun. Şimdi sen tek başına olsan, seninle birlikte senin ailen bunu dert edinmese, sen ailene bir büyük olmasan çok da insan der ki ya git ne oluyorsa olsun, boynun kırılsın. Ama seninle beraber senin annen rezil oluyor, senin kız kardeşin rezil oluyor, senin erkek kardeşin rezil oluyor, senin baban rezil oluyor, senin mahallen, çevren, akraban, herkes seninle dertlenmiş oluyor. Bu vesileyle de Allah'ın izniyle inşallah siz de bu konuyla ilgili bir talebiniz varsa, istiyorsanız biz sizi tedavi etme konusunda yardımcı oluruz. Peki bize nasıl ulaştınız? Kimler tavsiye etti sizlere? Nasıl ulaştınız yani? E,
Babam dedi.
baban dedi. Baban bu konuyla ilgili bir araştırma yaptı.
Evet. Evet.
Bizlere ulaştı. Sana söyledi. Sen de kabul ettin. Doğru mudur?
Evet.
E Allah'ın izniyle inşallah biz de bu konuyla ilgili bugün seni birazdan e, götürüp tedavini yapacağız. İlaçlarını alacağız. E, inşallah kurtulursun. Bunun takipçisi de olacağız. altı ay boyunca her ay biz gelip senin e, götürüp tahlillerini yaptıracağız. Kanında var mı yok mu? Kullanıyor musun kullanmıyor musun? Bu konuyla ilgili inşallah seni kurtarmış oluruz bu işten.
İnşallah. Tamam. Allah razı olsun.
Rabbim senden de razı olsun. Senin kendi isteğinle, kendi rızanla ben bu işten kurtuluyorum demiş olman çok güzel. Bu da gençlerimize örnek olsun. Lütfen bu konuyla ilgili bu illete bulaşmış olan kardeşlerimiz muhakkak bize müracaat etsinler. Biz onların kendi rızalarıyla kurtulmaları sayesinde inşallah tedavilerini yapıp kurtulmalarına Allah vesile olur, bizler vesile oluruz inşallah. Teşekkür ediyorum.